Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yayınladığım videolarda sizlerle birlikte yaptığımız kış hazırlıklarımızda neler yaptık. Şimdi kış için elimizde neler var bunları size kısaca bir özet geçeceğim. Toptan özet geçeceğim. Bunlar yaparken sizlerle birlikte videolarını çektiğimiz, sizlerle birlikte yaptığımız ürünler. Şimdi bunları bir 5 dakikalığına buzdolabından çıkardım. Sizlere hepsini göstermek istiyorum. Evet, sizlerle birlikte hodan yapmıştık. Hodan turşusu. Bunu yapalı neredeyse yani bir yıla yaklaşmak üzere. Çok uzun zaman oldu. İlkbaharda yapmıştık. Çok uzun zaman oldu. Gördüğünüz gibi sapasağlam, hiçbir şey olmadı. Bu hodanın yapraklarından yemek yapmıştık. Galdirik hodan yemek yapmıştık. Saplarından da bu şekilde turşu yapmıştık. Bu son kalan kavanozum. Diğer kavanozlar bitti. Son kalan kavanozum gördüğünüz gibi taş gibi sapasağlam, çok güzel duruyor. Kırmızı erik, mürdüm eriği reçeli yapmıştık sizlerle birlikte. Gördüğünüz kavanozun üzeri yine yenmiş durumda. Bu da çok güzel olmuştu. Yine bu da sizin için bir fikir olsun. Evet, kornişon salatalık turşuları bidonda. 2 tane bidon yapmıştık. Kavanozlarla da yapmıştık ama artık kala kala bu kadar kaldı. Bu güzel, çok yendi. Bulursam tekrar bir daha yaparım ama çok zor. Salatalık turşusu kışın soğuk havalarda yemeklerin yanında antibiyotik niyetine yenen çok da güzel bir turşu oluyor. Size yapmanızı tavsiye ederim. Evet, zeytinlerimizi böyle şişelere, pet şişelere kurmuştuk birlikte. Pet şişelere rahatlıkla suyunu değiştirebiliyorsunuz da yapabiliyorsunuz. Bunlarla da videosunu çekmiştik. Sizlerle birlikte yine zeytinlerimiz var. Şöyle kavanoza da yağlayıp dolapta sakladığımız günlük böyle yediğimiz zeytinler. Evet, bunları da sizlerle birlikte yapmıştık. Evet, semizotu salatası. Semizotunu bol bol varken yapın demiştik. Bu da antibiyotik bir sebze. Semizotunun her şeyi yapılıyor. Biz de sizlerle birlikte turşusunu da yapmıştık. Bu da turşusu. Yine bu da çok seviliyor. Evet, dolgulu peynir, dolgulu biber. Bu buzdolabında yeniyor şu anda aynı zamanda ama üzerinde hakiki zeytinyağı olduğu için şöyle bir püf noktası söyleyeyim size. Onay söyleyeyim. Yani eğer gerçekten bir zeytinyağını hakiki mi değil mi anlamak istiyorsanız buzdolabına koyun, böyle donuyorsa hakiki zeytinyağıdır. Aldığınız zeytinyağınızı rahatlıkla, güvenle kullanabilirsiniz. Bu da hakiki zeytinyağı olduğu için üzerinde donma yaptı. Ama gönül rahatlığıyla tabii ki yiyebiliyorsunuz. 5 dakikada hemen çözülüyor. Tabağa koyun, 5 dakika sürmez, hemen çözülebiliyor.
Evet, sizlerle birlikte kırmızı kapya biberlerden salçalar yapmıştık. Bunlar da çok güzel oldu. Son kalan iki kavanozun bir tanesi de şu anda dolapta yeniyor. Bu da son iki kavanozum. Bunlar da çok güzel olmuştu. Yine sizlerle birlikte yaptık. Balık biberi turşusu. Fasulyelerin, salataların yanında, her şeyin yanında yenebilir. Acı biber seviyorsanız, acı turşu seviyorsanız bunu da sizlerle birlikte yapmıştık. Bu da son kalan kavanozum. Yine bu da çok güzel. Geldik kayısı reçeline. Kayısı reçeli biraz meşakkatli ve uğraştırıcı bir reçel. Bu da çok nefis olmuştu. Yine bunu da sizlerle birlikte yapmıştık. Geldik yakın zamanda kurduğumuz şalgamlarımıza. Olmak üzere çok az kaldılar. Şunlar da süzüp içtiklerimiz şu anda dolapta içmeye hazır olanlar. Bunlar da şu anda olma aşamasında. Şimdi bunlar da buzdolabına, buzluğa attığımız yiyeceklerimizin bir kısmı. Tabii hepsini çıkarmam mümkün değil ama ben size yine biraz çeşit olarak ve birlikte yaptığımız videolarını çekip size gösterdiğim ürünleri göstermek istiyorum. Şimdi buzluğa nohut atmıştık. Haşlayıp hanımlar biraz fazla haşlayın nohutu. Poşetleyin yiyeceğiniz kadar. Şöyle yaptığınızda zaten kırılıyor. Koyun buzdolabı poşetine, bir poşete ihtiyacınız olduğu kadar çıkartın. Bunları her zaman salatalarınızda, yemekte, her şeyde kullanabilirsiniz. Haşlanmış nohutumuz her zaman buzluğumuzda var. Evet, kırmızı kapya biberlerden bu şekilde közleyip poşetlemiştik. Şöyle kilitli poşetlere koymuştuk. Hatırlarsanız videomuzu da yine çekmiştik. Bunlar da bu şekilde çok rahat oluyor. Salatalarınıza kullanabilirsiniz. İstediğiniz her şeylere, kahvaltılarınıza kullanabilirsiniz. Bunlardan da şöyle birkaç tane çıkarttım size göstermek için. Olmazsa olmazımız bezelyemiz. Bütün hanımlar herhalde yapmayan yoktur. Ayıklayıp bezelye atmıştık buzluğa. Bezelye yapmayan koymayan yoktur herhalde. Bu da yine sizlerle birlikte yapmıştık. Evet, vişnelerimiz bu kadar kaldı. Vişneler biraz fazla kullandık galiba. Bu kadar vişnelerimiz kaldı. Vişne de mutlaka dolabınıza atın. İstediğiniz zaman keklerinize, pastalarınıza kullanabilirsiniz. Melamin kaplara yazdan şöyle bir melemenlik bir melemenlik olacak şekilde melamin kaplara domates doğrayıp koymuştuk. Bu domatesleri kullanmak çok pratik oluyor. Bu şekilde buzluyken tavanıza atın. Üzerine 2 tane yumurta, kışın taze güzel domates kokusuyla tadıyla yaz domatesiyle menemen yapabilirsiniz.
Tabii bu melemenlerin içine tabii biber de lazım. Bunları dediğim gibi birkaç dakikalığına hemen çıkardım dolaptan, çözülmeden tekrar geri koyacağım. Melemenlik için de şu şekilde ince biber doğrayıp koyabilirsiniz. Bunları da melemenlerinize, yemeklerinize, bulgur pilavlarınıza yazın. Biberler çok ucuz, kışın çok pahalı. O yüzden bu şekilde doğrayıp buzlu buzlu tavaya atıp yemeğinizin içine atıp kullanabilirsiniz. Çok pratik oluyor gerçekten. Siz de deneyebilirsiniz. Bu da size bir fikir olsun. Şimdi biber demişken melemene biber canımız ister koyarız da kızartmaya olmaz mı? Tabii ki kızartmaya da olması lazım. Biraz da ondan koyduk. Şöyle kızartmalık bir biberi 3'e 4'e bölecek şekilde şöyle birkaç poşette böyle bunlardan koymuştum ben. Bunları da çok güzel kızgın tavaya buzlu, çok kızgın tavaya demeyeyim şimdi. Tavaya koyun. Yağınız biraz ısındığı zaman tavaya koyun. Çok da yağınızı yakmayın çünkü çatır çatır çatlar yağınız. O yüzden kapaklı bir tavaya koyacaksınız. Buzuyla, buzu çözülmeden atacaksınız ve kızartacaksınız. Kışın da güzel biber kızartmaları yiyebilirsiniz. Evet, kış için şöyle biraz da birkaç poşette bamya koyduk. Bamyalar da çok güzel. Gerçi her evde çocuklar çok fazla sevmeyebiliyor. Ama bamyayı sevenler için biz büyükler seviyoruz. Çocuklara yedirmek bazen zor olabiliyor ama bamyalardan da böyle bu şekilde buzdolabınıza koyarsanız buzdolabınızda pratik sizin için yemek olmuş olur. Gördüğünüz gibi size bu sene yaptığım kış hazırlıklarını gösterdim. Daha doğrusu videosunu birlikte çektiğimiz, videolarını çektiğimiz ve hazırlama aşamasını da sizlerin gördüğü şeyleri şu anda size gösteriyorum. Size de bir fikir olsun, bilenler zaten biliyor ama bilmeyenler için de bir fikir olsun. Buzdolabında hazır, kışın yapabileceğiniz, buzdolabınıza koyabileceğiniz ürünler. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.